Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Destur, Allah, eyvallah, hu dost, alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Üçlere selam olsun, yedilere selam olsun, kırklara selam olsun, tüm melekut alemine selam olsun, tüm peygamberlere selam olsun, gül kokulu Muhammed Mustafa'ya selam olsun, Ehli Beytine, on iki imamlara selam olsun, üç yüz on üç erenlere selam olsun, tüm evliyalara selam olsun, şehitlere selam olsun, Yüce Allah'ın seçkin kıldığı kullarına selam olsun, alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerimiz, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın tanınması konusunu işleyeceğiz. Çünkü bazı kardeşlerimiz tam anlamamış tanınması noktasında. İstanbullu T V kanalında video paylaşılmıştı. Orada bir kardeşimiz Hazreti Mehdi Aleyhisselam kimdir? Şu kişi midir? Ender Eraydın mıdır? Hazreti Mehdi Aleyhisselam Ender Eraydın mıdır? Diye üst üste soru soruyor. Daha sonradan gördüm. İstanbullu T V'de kardeşimiz de ona karşı cevap yazmış. Uzun uzun cevap yazmış. Bu tarz sorular sorulmuş. Yeni gördüm. Kardeşlerimiz, sekiz yıldır anlattım. Bazı kardeşlerimiz bu konuyu anladıkları için sormuyorlar. Güneş açık halde çıktığı halde soranlar vardır. Bu güneş midir? He, güneştir. Güneştir. Araba alacaksan arabanın yanına gelmiş, bu araba mıdır? He, arabadır, arabadır. He, arabadır. Bilgisayar alacak. Bu bilgisayar mıdır? He, bilgisayardır, bilgisayardır. Cep telefonu alacak. Bu cep telefonu mudur? He he, cep telefonudur. He, cep telefonudur. Ev alacak, daire alacak. Bu daire midir, ev midir? He he, evdir, evdir. Bu evdir. Bu tarz sorular bunlarda bile yok. Bunlarda bile olmaz. Adam araba alacaksa arabanın yanına durmuş. Bu araba mıdır? Arabadır, he, arabadır. Bu arabadır, doğru. Bu maddelerde bile bu sorular sormuyorsunuz değil mi? Yüce Allah'ın nuru. İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam. Maddelerde bile soru sormuyorsunuz. Daha önce de demiştim, soru sorulmaz demiştim.
Said Nursi bu konuda açıklamada bulunmuştur. İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam nuru imanla tanınır. Sorularla değil kardeşim. Bir kişiye soru sordum. Şu kişi Mehdi midir? Nur imanla sen tanıyacaksın. O senden farklı mı? Sanki o senden daha çok farklı, ona soruyorsun, öbürüne soruyorsun. Kardeşim soru sorarak böyle gidemezsin. O zaman on tane soru var. on kişiye sordum. Her biri ayrı cevaplandırdı. O zaman ne yapacaksın? beşe beş geldi diye yorum mu yapacaksın? Beraber geldi, bu nasıl olacak? Bu sefer on birinci kişiye mi sorayım diyeceksin. beşe beş geldiyse, beşi evet dedi, beşi hayır dedi. Diyelim on kişiye sordun tanıdıklarına. Bir de buradaki amaç ne yani? Niye soru soruyorsun? Diğerleri senden bir adım ileride mi? Onu da bilmiyorsun. YouTube'da yazmışsın, İstanbullu T V kardeşimize soru soruyorsun. Ender Eraydın Mehdi midir? Diğerleri Mehdi midir? Şu kişi Mehdi midir? Kardeşim daha önce dedim, sorularla bulunmaz. Maddelerde soru soruyor musun? Bu araba mıdır? Bu ev midir? Bu güneş midir? Bu ay, ay mıdır? Bu yıldız mıdır? Bunlarda soru olmaz değil mi? Kardeşim Yüce Allah'ın nuru nuru. İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam. Sordum, on kişiye sordum. beşe beş cevapladı. beşi evet dedi, beşi hayır dedi. O zaman beraber geldi deyip on birinci kişiyi mi arayacaksın? Ne olacak? on birinci kişiyi de söyledin. O da evet dedi diyelim ki. altıya beş oldu. Bu sefer ne diyeceksin? Kanaat getirecek misin yoksa acaba on ikinci kişiye sorsam da acaba bir beraberlik olur mu? Hani altı altı olur mu? Kardeşim bunun sonu yok ki. on beşinciye de sorarsın bu gidişle, yirmiye de sorarsın. Tüm Türkiye'ye sorarsın sen. Çünkü bu davranışta bulunan bir insan tüm Türkiye'ye sorar. Ama tüm Türkiye'ye sorduktan sonra yine bir netice alamazsın. Onu söylüyorum sana. Yani tüm Türkiye'ye ayrı ayrı sorsan da bir netice alamazsın. Daha önce de demiş, demiştim zaten. Soru sorarak nur tanınmaz. Yüce Allah'ın nuru. Yüce Allah'ın nuru diyorum. Herhangi bir soru ifadesi olmaz. Eğer öyle bir şey olmuş olsa o zaman dört kişiye söylerdin, tamam. Bulunurdu. Dört kişiye söylerdin, sorardın. Yeterliydi değil mi? Bir konu hakkında yeterli. Tamam, dört soru sordun mu sordun. Neticeye vardın mı vardın.
Şimdiye niye o zaman neticeye varanlar olmadı? Soruyla olmaz kardeşim. Sorunun da sonu gelmez. Türkiye'ye sorarsın tüm ayrı ayrı. Daha sonra Afganistan'a, Suriye'ye, Irak'a, İran'a yetmez dersin. Çünkü sen sorularla bir yere geleceğini zannediyorsun. Said Nursi bu konuda söylemiş. Nur-u imanla tanınır demiş. Bitti. Orada açıklama yapmamış, soruyla tanınır dememiş. Soruyla tanınır mı ya? Kimin sorusuna göre? Bir de o var yani, kimin sorusuna göre tanınacak? Senin soruna göre mi tanınacak yoksa sen kendini bir adım daha ileride gördüğün birisine mi soru soracaksın? Birbirinizin makamınızı görüyor musunuz? Yani onun makamı daha yüksek diyebiliyor musun? O aşamada mısın? Yok. Orada da o aşamada yok. Yani onun makamını bile görmüyorsun. Bir adım ileride dediğin insanın da makamını göremiyorsun. O durumda da değilsin. O zaman soruya cevap verildiği zaman cevabı nasıl anlayacaksın? Tereddütte kalacaksın. Bir sefer on beşinciye soracaksın, yirminciye soracaksın, tüm Türkiye'ye soracaksın. Böyle saçmalıklar çıkıyor işte. Niye çıkar? Düşün. Çünkü nuru imanla tanınır kardeşim. Bu baştaki kısım nuru imanla tanınır. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam, İmam Muhammed Mehdi Aleyhisselam, on ikinci imam görev yaptığı zaman nidadan önce nuru imanla tanınır. Zaten nida edilecek, münadi nida edecek. Nida ettikten sonra, münadi nidasını ettikten sonra tüm dünya diğer insanlar tanır. O saatten sonra herkes tanır. Bu anlattığım konu nidadan önce nuru imanla tanınır. Nida da zaten nida ile tanınır. Yüce Rabbimin izniyle tanınır. Nidadan önceki kısım da sorularla değil, nur imanla tanınır. Daha sonra da nida ile tanınır. İki aşaması var. Bir nidadan önceki dönem nasıl tanınır? Nida ve sonrası nida ile tanınır zaten. Nida edildikten sonra diğer insanlar tanır. Orada da soru olmaz. Çünkü nida edilmiştir artık, tanınır. Ama nidadan önce nasıl tanınır diye sorarsan, nuru imanla tanınır. Nuru imanla tanınır. Herhangi bir sorularla değil kardeşim. Bunu gayet açık anlattım. Anlamanız için. Birkaç kardeşimiz soruyor ya, şu kişi Mehdi midir, bu kişi Mehdi midir?
Kardeşim, bir de örnek verdiğin kişiler çoğalırsa nasıl yapacaksın o zaman? on milyon kişi çıktı ortaya. O zaman on milyon soru demektir bu ya. Bu mudur, bu mudur, şu mudur? on milyon soru. Sadece kendi başına çözsen, bırak sadece başkasına sormayı, uzun zaman alır, senelerce alır. Senelerini alır. Böyle yapmak mı mantıklı, yoksa nuru imanla tanımak mı? Anında tanımak mı? Gözlerin önünde faaliyet gösterse bile tanıyamazsın. O durumdaysan eğer. Çünkü farklı bir bekleyiş içerisindesindir. O şekilde de gelmediği için daha bekler durursun, soru sorarsın. Acaba soruyla mı tanırım dersin. Başkasına soru sorarsın. Tanıyamazsın. Kendine çeki düzen vereceksin. Muhasebe yapacaksın. Düzelteceksin kendini, düzelteceksin kardeşim. Kimse de sende iman yok demedi. Bunu oraya cevap olarak yazmışsın ama nur imanla tanınır demek ayrı, sende iman yok demek değildir yani. Bu değildir. Bunu da yanlış anlama. Zaten imanı olan Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyor değil mi? Mehdi Aleyhisselam'ın geleceğine inanan insanlar bekliyor. Sende iman yok demek değil. Nur imanla tanınır demek bambaşka. Bunu da düzgün anla. Kardeşim, sekiz yıldır anlatıyorum nasıl tanınacağını. Nidadan önce. Nidada zaten tanınır. Nidayla. Herkes tanır. Yüce Rabbimin izniyle. Yüce Allah'ın izniyle. Nidadan önce tanımak isteyenler nur imanla tanıyabilirler. Yüce Rabbimin izniyle. Gayet açık net. Anlaşılması zor değil kardeşlerim. Saygılar kardeşlerim.